Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Red Match <laughs> konuşamadım. Red işte bu oyunu oynuyoruz. Bu oyun. Bak şurada yazıyor. Şu iki yazıyor hatta burada. Neyse. Bunu da şöyle yapalım. Tamam. Karpuz olduk. Ya oyunda böyle bir şunları atıyorsun. Ondan sonra böyle bir silah oyunu. Ama çok kişili olunca bok gibi oluyor. Bu ne abi? Nasıl bir oyun? <laughs> Nasıl bir map? Ad. Konuşamıyorum. Evet, girecek inşallah. Hadi abi. Geçen girdiğimde böyle değildi. Evet. Hadi. Uf, hah, hah, hadi. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Ben inanıyorum sana. Abi 6 saat beklemesek ya. Evet arkadaşlar, sakin olun. Sakın kapatmayalım videoyu. <laughs> Ben normalde Hello Neighbor'ın videosunu atacaktım. Hello Neighbor Alpha 4'e girmek için girilmiyordu. Atıyordu falan. Tamam mı? Ondan sonra ben de şey yaptım. Bu ne oğlum? Silahım olması lazım benim. Atıyordu. Ben de şey yaptım. Yaptım. Yani uygulama da çekmiyordu zaten. Ben de abi bu ne? Bu ne? <laughs> Neyse. Hatta şeyi de çekecektim ben. Neydi? Şu Hello Neighbor'a bir tane Fredbear ekliyorlar da. Öyle bir şey vardı ya. Adını unuttum şu an. Takım ölüm maçı. Ölüm maçı. Ölüm maçına girelim. Ama böyle güzel bir harita olsun ya. Ben geçen çok güzel bir haritaya girmiştim, tamam mı? Aşırı eğlenceliydi o. İnşallah öyle bir şey vardır. Dur, takım ölüm maçı değil. Direkt ölüm maçı. Öleceğiz. Öleceğiz maçı. Ölmeli maç. Evet. Ha ha işte. Bak süper abi. Abi Spider-Man olmuşsun daha mı? Oy ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Allah.
Abi Giorni. <laughs> Obez bir, niye obez bir tavuk var görseydin. Abi bak yine bu obez tavuk beni vuruyor ha.
А давай
Abi. Oh. Abi yapmayın abi. Gözünüzü seveyim, öldürmeyin artık. Abi ney bak ben bu ne yani şimdi? Ha dur, nişan almadan vursak daha mı iyi oluyor? Bir dakika, onu bir test edeceğim şimdi. Şimdi hiç nişan almadan vuracağım. Ha damn, bu ne oğlum? Nişan alarak daha iyi vuruyorum ya. Çok hızlı da koşabiliyorum bak, çok güzel. Oyun çok yaratıcı bir oyun bence. Dur, şarjörü değiştireyim. Bak şu robot. Gördüğüm adamı da vuramıyor. Aa. Lan. Ben ölmek istemiyorum. Öleceğim değil mi? Ha. <laughs> Bir an ölmeyeceğim zannettim. Oy. Benim kilimi çaldı amına. Eşşoğlu eşek. Obez seni. Obez tavuk pislik. Gördüm. Hop. Böyle. Üstten geliyor. Abi asılı kaldı. Ben hep burada dolaşıyorum. Bir dakika, şuraya da gidelim. Aa, CS haritasını mı yapmışlar lan? Ah, ne güzel inceliyorduk ya. CS haritası değil mi lan bu? Çık abi. Ha.
<laughs> 11 kez ölmüşüm oğlum. Maşallah. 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 Evet. 4 seviye olmuşum. Ne olsun abi? Bu olsun o zaman. Güzelmiş bu. Güzel güzel güzel. Şu da güzelmiş lan. Oyun alanı. Oy başladık bile. Allah belanı versin. Bir de biriz şu an. Yani bir de bir derken bir ölüm bir öldürüş. Lan. Ben saydım. Bir şey kadar. Abi tam bittiğinde mi geliyor? Aa koşayım lan, ben hiç koşmuyorum ha. Vallahi diyorum hiç koşmuyorum ben. Sadece yürüyormuşum ben. Çok güzel oldu şimdi oyun koşunca. Bak abi pompalı ne işe yarıyor şimdi? Hop hop. Allah'ım. Allah'ım sen bana güç kuvvet ver. Hadi bakayım. Ama bak bu kim oğlum? <laughs> Makan. Makan kardeşimiz bizi vurdu arkadaşlar. <laughs> Abi. Aha orada birini gördüm. O daha yeni de olmuştu o. Bak yine bu. Oy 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 oy. Oo. Lan bu kim? Iron Man. Doom ve Iron Man karışımı bir şey bu herhalde. Gel lan. Gel. Hadi. Ya. Yine bu mafya vurdu bizi. Bir dakika bir de şey deneyeceğim. Bakalım nasıl olur, çok merak ediyorum şu an. Çok imkansız olacak biliyorum ama. Vallahi gidiyor.
No scope. <laughs> Ben de imkansız abi. İmkansız bende. Bende hiç sniper yok. Ben daha önümdeki adamı vuramıyorum. Bir de gelmişim. O nasıl yani? Yok artık. Yok artık. O nasıl oluyor abi? Hayır. Abi. Bu senin mi? Hop hop. Ne? O mu öldürdü cidden? Arkası dönük değil miydi oğlum? Abi kaçıncı ölüşümüz bu? Sakin olun beyler. Abiler sakin olun abi. Tamam güzel. Duvardan bir leş mi aldım lan ben? Bir şey mi? Bak. Yok. Eşek kardeşimiz. Ne eşeklik yapıyor. Ben karpuz olduğum için çok rahat mı görülüyorum? Bana mı öyle geliyor? Öyle olabilir mi? Hayır. Oha, ne oldu lan? Bir anda ne oldu abi? Ya abi nasıl, bak nasıl anlamıyorum. O mafyayı var ya, bulacağım oğlum senin mafyayı. Tırmansak. Hayır ya. Bak ne güzel şimdi. Bok. Evet. Uy. Ne yapacağım oğlum ben? Tabancayı. Evet. Koridorlar olmasın abi bence. Yörünge. Yörünge güzel olur. Metro ne ya? Metroda mı savaşacağız oğlum? Ha güzelmiş lan. Bir hadi şu bir. Ha bak kim lan bu? Dubbau. Adam tanımıyorum yüzündeki adamı.
Oradan da mı vuruyor? Bir dakika. Bir dakika o zaman. Böyle bir şey var mı yani? Oha, duvardan vuruyor. Çok güzel lan. Bir dakika, bir dakika. Hadi bakayım. Tipine. Aha duppa, hadi bakayım duppa. Böyle shotgun mı olur lan? Oh, kaç kaç vuruşta öldürdüm lan ben. Oh oh. Abi keskin nişancıyla nasıl öyle vurabiliyor? Abi yine aynı kişi aynı şekilde vuruyor. Damn. Game over mu? Yuh. Yuh kardeşim. Kaç vuruş söylüyor lan bu? Tam şarjör doldururken nasıl denk geliyor bu eşeğe oğlu eşeği? <laughs> Oo bir dakika, ben şunu fark. Bak böyle yaparsak daha iyi şey yapıyor. Ben hep şeyi kullanıyorum. Bir tanesini kullanıyorum. Bu ne lan? Teyze beni keskin nişancıyla mı vurdu? Mafya kaç kill aldı acaba beni öldürüyor. XX de var ya. Aa, parmağım kırıldı.
Abi 10 canla kurtuluyor herif. Ben ne diyeyim ya. Hayır, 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 beni öldürme artık yani. Yok artık lan, yok artık. Nasıl bir eğim alıyor bu herifler ya? Ama var ya şimdi var ya. Ya. Ah be artık, ah be. Kim vurdu? Oğlum ne vurdu? Ne vurdu beni? Ya da nasıl bir şey vurdu? Koş. Can yenile vuruyor mu? Bak yine teyze vuruyor. Teyzenin nasıl bir teyze ya bu? Abi Duppau'yu da bulacağım. Adamın arkasından bulamadık da. Vuramadık, bulamadık ya. Abın 12. Abın 12 bizi vuruyor arkadaşlar. Abın 12 vurmasın lütfen. Bak böyle Spider-Man gibi gezmek çok güzel. Arkamdan biri bıçakla geliyor zannettim. Kaç kilo almışım? Oy, sonuncu değilim lan. 22 ölümle. Maşallah 22 ölüm almışım ama. Merhaba sana da merhaba canım. Evet. Kadranlar neymiş? Çubuk çubuk. Çubuk olsun ya. Abi çubuk ya. Abi çubuk. Çubuk olsun. Hayır ya. Bu adamın görüşünü engeller mi? Onu şu an çok merak ediyorum. Adam kaç kez ölüyor? Kaç ölüyor abi? Sen ölüyor mu ya da? Sen ölüyor musun? Abi sen ölüyor mu? Oğlum sen nesin? De! Teyze gel teyze. Teyzeden de teyzeyi de. Ölüyoruz ya. Teyze ölmeyelim. Teyze ne olur.
Bak şöyle yapacağız. Şöyle tırmanalım. Ortanın altına düşüyordum az kalsın. Bak bu sefer de dede vuruyor ha. Oğlum bu yaşlılar niye bu oyunu oynuyor? Teyzeden de 367 ya. Abi ben bir tane vurdum adam ya. Öyle de bir beceriksizlik yok. Ben de şey deneyeceğim şimdi. Abi izle. Hop. Of helal. Helal. Helal olsun olsun olsun. Bir dakika. Bak. Ya dede nasıl öyle vuruyor? Dede bile. Oy. Hadi bakayım. Vurdukça da gaza geliyor insan. Hadi bakayım. Hadi. Hadi teyze. Come on. Bu ne oğlum? <laughs> Ne değişik bir şeymiş lan bu. Bak. Ne? Aa nasıl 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 nasıl? Bak bak bak. Bak yine bu herif ya.
Bak teyzeciğim, teyzeciğim. Sana bayramda gelip elini öpeceğim, tamam mı? Nasıl? Abi ne? O ne? Abi nasıl? Adam canı kalmamıştı. Kafadan vurdum, elle vurdu. Uy, 11 kez ölmüşüm, 7 kez öldürmüşüm. Aferin bana, aferin bana. Hadi bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Kapayın videoyu. Hemen şimdi kapayın.